Hepinize merhaba. Bugün size Minecraft'ta kasma sorununu nasıl çözülür bunu kısaca göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle açıklama kısmında veya yorum kısmında verdiğim linklerden sitelere giriyoruz arkadaşlar. 3 tane link vereceğim size. Öncelikle yanlarına yazarım hangisinin ne olduğunu. Bu siteye giriyoruz diyelim, tamam mı? Zaten birini göstereceğim, diğerlerine de aynı işlemi uygulayacaksınız arkadaşlar. Öncelikle buradan ben robot değilim dedik ve buraya bize aktardı. 3 saniye bekledikten sonra get link diyoruz. Arkada bir reklam açtır, kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatırız. Herhangi bir sıkıntı olmaz, yani korkmayın, hiçbir şey olmayacak. Sonra tekrar bir siteye aktarıyoruz. Skip diyoruz. Sonra burayı kapatmıyoruz tabi. Burada hangi siteye gideceğinizin resmi zaten gözüküyor. Burada çıkan nedir onun adı? Şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Explorer. Ben robot değilim diyelim üstüne. Confirm diyoruz. Şimdi doğru yazın yani arkadaşlar. Yoksa hata verir, tekrardan yazmak zorunda kalırsınız. Bekleyelim şimdi. Şu anda ekleniyor. Aynen gördüğünüz üzere bizi siteye aktardı. Şimdi öncelikle hangi sürüme yüklemek istiyorsanız Optifine'ı buradan ona göre seçiniz. Hangisini indirdiğiniz pek fark etmez. Ben genellikle en üsttekini indiriyorum. Yani hangi sürümden istiyorsanız en üst taraftakini indiririz. Ben 1.8.1 için diyorum ve download kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Atfly sitesini gönderi buradan bu sayfada kaldıktan sonra şuraya kadar kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyala diyoruz ve tekrardan buraya sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Enter, Enter tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buradan download Optifine diyoruz. Download Optifine deyin. Sonra arkadaşlar reklamı kapatın. Sonra kaydettim ben buraya. Sonra gördüğünüz üzere iniyor arkadaşlar. Şimdi diğer programlara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda diğer programlarımızda iniyor fakat Vice Game Booster indirirken yan tarafta, yani sitede girdiğiniz zaman 32 veya 64 bit olduğunu soracak. Şimdi bunu nereden öğrenin diye soruyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle herhangi bir klasöre girdikten sonra bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyoruz ve burada bilgisayarınızın kaç bit olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Sistem türü 64 bit işletim sistemi diyor. Ya 32 ya da 64 bit olur, buna yani bilgisayarınıza göre indiriyorsunuz. Şimdi programlarımız indi. Öncelikle herhangi bir programdan kurmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunları masa üstüne atmak istiyorum. Tamam, şunu da şu şekil Optifine'da gözüksün. Optifine, Optifine, tamam. Şimdi Google'da herhangi bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Hepsini kurmaya başlayalım. Vice Game Booster öncelikle kurulsun bakalım. İleri. Anlaşmayı kabul ediyorum. Sonra nereye kuracağınızı buradan seçebilirsiniz. İleri, ileri deyip kurulumuza başladı yani. Şu anda şunu aktif etmenize gerek yok. Şu anda bu program burada kalsın. Setup'ı çöp kutusuna atalım. Atamadık, onu da atarız sonra işte. Şimdi diğer programımıza gelecek olursak.
Bunu da arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine setup'tan kuruyoruz. Evet diyoruz. Sonra buradan kurmuyoruz aslında bunu. Bak bu kurulmuyor. Şimdi <laughs> ben de yeni öğrendim kurulmadığını. Bunu böyle masa üstüne sürükleyin. Tamam mı? Masa üstüne sürükleyin. Buradan buna sağ tıklayıp gönder deyin. Ben de buradan masaüstü olur. Bende çıkmıyor. Çünkü ben bu bilgisayarda bir sürü şey yaptım. Her şeyi silmiştim. Bunu benim bilgisayarda her şeyi sildi yani yakın zamanda da format açacağım. Buradan masaüstü arkadaşlar, masa üstüne gönder deyin. Ondan sonra gönderirsiniz. İlk önce bunu açalım. Ice Memory Optimize'ı açalım. Ayarlardan burada Türkçe seçeneği var mıydı? Türkçe seçeneği, Türkçe, Türkçe. Oğlum bu kadar değil var. Türkçe olsun. Heh, tamam. Evet, Türkçe var şu anda gördüğünüz üzere. Bilgisayarınız kaç RAM ise ona göre ayarlayın işte. Benimki yani 8 GB. Çipi boştayken ayar çek. Bunlar işte. Şimdi ayar çek diyoruz arkadaşlar şimdi burada. Şimdi ayar çek dedikten sonra bu kendisi bir ayarlar mayarlar bir şeyler yapıyor. Sonra buradan Wise Game Booster programımızı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi otomatik tüm yerli oyunları aramasını istiyor musunuz? Ya buna kafanıza göre bir şey yaparsınız. Ben kapatıyorum direkt. PC performansını test ediyormuş. Etsin bakalım. Bizim bilgisayar performansıdır yani. 20 sorun bulmuş. Bunların tümünü iyileştirdi değil arkadaşlar. Şimdi kendi programını da kapattı. Çünkü bu açık olan tüm programları kapatır. O programı bundan sonra açın. Şimdi Wise Memory Optimize olduk şu anda. Free Optimize diyoruz. Yani bunu ilk önce bunu açmayın. İlk önce bunu açın. Tümünü iyileştirdin, sonra bunu açın. Şimdi şu şöyle kalsın. Onu tutamıyorum ha. Tamam, şu şöyle kalsın. Oyun ekle deyin. Masaüstü Minecraft. Tamam. Şimdi gelelim Optifine'ımıza arkadaşlar. Optifine'a indirdiğiniz hangi sürümse onu indirdikten sonra tıklayıp install diyorsunuz. Install. Dedikten sonra Optifine Successfully Installed diyor. Bu biraz da olabilir. Bende yüklü olduğu için hemen yüklendi arkadaşlar. Hemen yüklendi. Biraz bekleyebilirsiniz. Bir dakika, 2 dakikada bekleyebilirsiniz yani. Şimdi Wise Game Booster'dan Minecraft'ı çalıştırıyoruz. Hemen Minecraft'ımız açılsın bakalım. Hemen onu da bekleyelim. Sonra buradan size direkt Optifine seçili olur veya olmaz. Olmaz ise Edit Profile kısmından buradan versiyonunuzu seçin arkadaşlar. Buradan versiyonunuzu seçin. 1.8.1. Bu arada eğer olmaz ise, niye olmaz bunu söyleyeyim. O sürümde bir kere oyuna giriş yapmanız lazım arkadaşlar. Mesela 1.8'e kurdunuz ama sen bu 1.8'de hiç oyuna girmedin. O zaman bu Optifine yüklenmez. Hata verir. Bir kere bu oyuna girip hangi sürümle yükleyecekseniz girip ondan sonra başlatıyor. Yani Optifine'ı yüklüyorsunuz. Ben 1.8'e çok kez girdim. Bir kez girmenize yeterli. Yani yeter ki bir kez girin yani. Yoksa o yüklenmeyecektir arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ımız açılsın, bekleyelim bakalım. Minecraft maceralarımızı bekleyelim. Mojang yazımız da çıktı.
Bu arada arkadaşlar, video işinize yaradıysa aşağıdan beğen butonuna basıp lütfen yorum atmayı unutmayınız. Abone olaraktan bana destek çıkarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Minecraft'ta böyle 10 saat bekletiyor ya. 10 saat bekletiyor ya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. Heh, tamam. Şimdi ayarlar diyoruz. Tamam mı? Buradan ayarlar deyin. Oyun Türkçe değilse de buradan language kısmından alta gelin, Türkçeyi seçin, tamam deyin sonra. Şimdi video ayarlarına geliyoruz. Video ayarlarında ne yapıyoruz? İlk önce grafikleri hızlı, yumuşak ışıklandırmaya kapalı. Görüş mesafesini ne kadar düşürürseniz sizin için o kadar az kasma yaşanacak. Ben 8'e uygun buluyorum. 8 normal. Maksimum kare hızını sınırsız. Sonra bunları 100 yapın. Kullanıcı arayüzünü normal. Sarsılmayı açık veya kapalı yapabilirsiniz. Ben açık olmadan yani kötü geliyor. Sonra buradan bunu kapalı yapın. Parlaklığı parlak. Bu parlaklığı yani hiçbir şey fark etmiyor aslında kasmada. Fog sizde normalde off olmaz. Off yapın bunu. Sonra 3D görüntülü açıksa off yapın. Kaliteye geldikten sonra burada gördüğünüz üzere benim yaptığım ayarların hepsini yapın arkadaşlar. Off, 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 off. Bu da off, bu da off. Yani bunlar bu şekilde. Sonra buradan. Oo, şu anda şunu ellediğimiz için bir yanıt vermiyor oldu. Yani bunlar olur. Bunu 2 dakika bekleyeceksiniz. He. Şimdi buradan details kısmından off yapın. Sonra bunu off yapın. Bu yağmur veya kar yağmasını istiyorsanız açık yapın. İstemiyorsanız off yapın, on yapın, face yapın, bir şey yapın işte. Ama ben sevmiyorum yani, hele çok kasma yapıyor. Sonra buradan Optifine Cape'ler görünsün mü? Yani arkada pelerin oluyor ya, onlar görünmesin istiyorsanız off yapın. Face yapın, bir şeyler yapın işte. Off, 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 face falan. Bunları böyle ayarlarınız arkadaşlar. Ondan sonra Animations kısmından All off diyoruz buraya. Aynen, hepsini kapatıyoruz. Ondan sonra Other kısmından off, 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 yani hepsi bunların da off arkadaşlar. Şimdi ayarlarımız bu kadar. Evet, şimdi Minecraft kötü görünecektir. Bu yüzden gidin güzelce bir texture pack indirin arkadaşlar. Texture pack indirin, tamam mı? Yani Minecraft kasar, kasmaz. Yani normalde kasmaması lazım. Bilgisayarınız yani kötüyse, tamam mı? Hele çok kötüyse, çok kötüyse gene kasma olacaktır yani. Bunun için yapacağınız herhangi bir çözüm yok. Ama bu size %80 yardımcı olacaktır. Ama orta bilgisayarlar kesin yardımcı olur. Benim bilgisayarım orta seviyeli bir bilgisayar. Yani bu ayarları yaptıktan sonra 200, 300, 500 FPS bile alabiliyorum arkadaşlar. Şu anda videoda olduğum için oyunda kasma oluyor. Şimdi ayarlarımız bu kadar. Şu anda Minecraft'ınızda hiçbir şekilde kasma olmaması gerekiyor. Ve her şeyi de düşürdük, her şeyi de bitirdik, her şeyi de kapattık.
Yine geri çıkalım buradan. Oyunumuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğim gibi linkler açıklama kısmından mevcuttur veya yorum kısmına da bakarsanız görebilirsiniz. Nasıl indireceğinizi de gösterdim arkadaşlar. Eğer videom işinize yararsa lütfen aşağıdan beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videoda yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Hoşça kalın, esen kalın, ese ese kalın ama fazla esen kalın.